Değerli izleyiciler, Gölbaşı Muhtarlığı makamındayım ve muhtarımızın misafiriyim.
Evet.
Değerli muhtarım, festival alanını şöyle bir köye bir baktım. Çok canlı ve çok güzel bir köy.
Evet.
Bu tabii hem köyümüzün hem sizlerin bir başarısı.
Evet.
Köyle ilgili bize biraz anlatır mısınız? Bu başarıyı nasıl yakaladınız? Bu canlılık nasıl oluştu?
Evet. Bey, şimdi köyümüzün bin yedi yüz altmış yılında Horasan'dan gelen Yörükler tarafından kurulmuş bir köyümüz. Zamanında burada e, hayvancılıkla iştigal ederken e, bir zaman sonra artık yerleşik tarım ve e, zeytin tarımına dönmüş. Tabii köyümüz coğrafi olarak bulunduğu bölgede merkezi konumda bir köy. İlk tarım kredilerin kurulduğu, ilk ziraat binalarının kurulduğu, tohum elemelerin kurulduğu, ilk sağlık ocağının doğumhaneleri olan bir yerin olduğu bir yerdeyiz. Tabii burada e, bölge insanının e, okumaya biraz da meyilli oluşundan kaynaklanıyor. Bu memleket bin dokuz yüz ellide Denizli, İlgen, Denizli Meclisi'ne üye vermiş bir köy.
Evet.
Bunun yanında e, ilk avukatları, kale bölgesinde ilk avukatları burası çıkarmış. Daha sonra bölgedeki Cumhuriyet dönemindeki kurulan ilkokulların ikincisi buraya kurulmuş. Birincisi Avdan Köyü, ikincisi burası. E, bunun gibi çeşitli özelliklerimiz var. Tabii burada e, insanların biraz daha böyle hayatın içinde olması bölge ticaretine de etkiliyor. Burada şu anda kayıtlı dört tane traktör tamircimiz var. iki dizel tamircimiz var. Petrol istasyonlarımız var. E, dört tane zeytinyağı fabrikamız var. Bunun yanında patent almış butik işletmelerimiz var. Burada özellikle marka, şimdi e, reklama da girer diye çok söylemek istemiyorum. Japonya'da, İtalya'da, İngiltere'de ödüller almış firmamız var. Tabii bunlar bu festivalde sizi e, gezdiremedik çünkü onlar bir iş görüşmesi için yurt dışındalar. Buraya e, zaman ayıramayacaklarını söylediler bu yoğunluktan dolayı. E, onun için e, biz memleketimizde ne kadar gurur duysak az ama bize en önemli gururu yaşatan e, bölge ekonomisine katma değer üretmesi, Türkiye ekonomisine katma değer üretmesi ve bölgenin en önemli ekonomik girdisi olan zeytin alanında artık ulusal demiyorum, uluslararası çapta çalışmalar yapılıyor olması. Ha, buradaki tabii insanlarımızın herkes şehre giderken bu insanlar, sizi sahayı gezdirdiğimizde öğretmenlerimiz var ağırlıklı, avukatımız var.
Evet.
Şimdi bu insanlar, bu festivalin ilk fikir babaları da bunlar.
Burada isim babaları da bunlar. Artık burada stand açan, ilk markayı açanlar da onlar. Çünkü bölge zeytinciliğinin korunabilmesi için, bu ürün kalitesinin korunabilmesi için artık markalaşmanın, patentin ne kadar önemli olduğunun bunlar sayesinde biz bilincine varıyoruz. Halkımız da biliyorsunuz Türk toplumu görerek bir şeyler yapmayı sever. Bunlar sağ olsunlar bu bin dokuz yüz ellilerde giden o altmış sekiz kuşağı dediğimiz kuşak var, en önemlisi. Onlar geldiler, memleketlerine geri döndüler. Bizleri de silkelediler bu arada. Dediler ki, ben kendim de üniversite mezunuyum, fakülte mezunuyum. Dediler ki muhtarım bu işte olacaksın. Bu memleket için can siperhane çalışacağız. Burada bir hizmet vereceğiz hep birlikte. Burada bir ekonomik beklenti gütmeyeceğiz. Bu açıdan kolektif bir çalışma yürütüyoruz. İnşallah toplu şekilde hep beraber kalkınacağız diyoruz. Çünkü çünkü Meraşal Gazi Paşa e,
Çok güzel olmuş. Ben şaşkınlık geçirdim. Bu kadar güzel ve canlı bir köy çok az kaldı.
evet e, bizde tabii en önemli düstur Meraşal Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın dediği gibi kalkınmanın en önemli temeli tarımdır. Milli ekonominin temeli tarımdır. Bizim muhtarlığımızda üst tarafta da yazar. Köylü milletin efendisidir.
Efendisidir.
Onun için biz her şeye rağmen üreteceğiz. En kalitesini bu insanlar için üretmeye de devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Söylediğiniz cümleler çok değerli.
Evet.
Hem ülkemiz için hem benim için. Köylü milletin efendisidir ve biz bu güzel köyde bunu bir kez daha gördük.
Efendisidir. Evet.
Üretimiyle, festivaliyle, sizlerle çok güzel bir köy. Mutlaka İnceğiz'in gölgesinde kalmayıp İnceğiz'le beraber bu köyü de ayakta tutmak lazım.
Evet. Şimdi burada sözünüzü keseceğim Devrim Bey. Ee, şimdi biz yerel yönetimlerde e, görev aldığımız için biz kalede şöyle bir e, vizyon çizdik kendimize. Tarımda Gölbaşı Havzası, turizmde İnceğiz.
İnceğiz. Birlikte çalışmak, oraya gelen turisti mutlaka bu köye de uğratmak ve zeytin satmak şart.
Birlikte çalışacağız. Aynen. Aynen.
Evet, bunu başarmalıyız.
Bundan sonra, bundan sonra sizlerin de buraya gelmesi, sizlerin özelinizde medyanın gelmesi, S T K'ların gelmesi, burada inşallah birlikte burayı uğrak noktalar haline getireceğiz. Sadece Gölbaşı değil. Artık üretilen yerleri turizm rotalarına katacağız. İnsanlar alternatif turizm arayışında olduklarında artık deniz şu bu değil.
Evet.
Biz Ankara Üniversitesi'nde öğretim görevlisi arkadaşlarımız var. İstanbul'da öğretim görevlisi arkadaşlarımız var. Gezi kulüplerimiz var. İnşallah bu bahar döneminde bu turizm rotası yapmaya çalışacağız.
Evet.
Turizm şirketlerini getirmeye çalışacağız. Burada alternatif turizmle atıyorum e, örneğin kaleye sabah dokuzda ineceksiniz. Kısaca size bahsedeyim. dokuzda ineceksiniz. dokuzda biz size çorbanızı içireceğiz.
Devamında kalemizin tarihi, antik kenti Tabea'yı mutlaka görmelisiniz.
Tabii. Evet.
Kaç medeniyetin gördüğünüzü orada hissedeceksiniz. Tabea'dan sonra sizi bindireceğiz aynı otobüsümüze. Yenidere çay yoluna getireceğiz. Yenidere'de kuru çayda yürüyeceksiniz. O çakıl taşların arasında gıcır gıcır böyle yürüyeceksiniz. Orada enteresan böyle renkli taşları toplayacaksınız.
Evet.
Devamında sizi aynı güzergahta İnceğiz Kanyonu'na götüreceğiz. İnceğiz Kanyonu'nda bizi sevindiren, geçen yıl sevindiren en önemli şey yüzde e, rakam olarak yanlış hatırlayabilirim, ya seksen beş ya doksan beş doluluk oranının sabit tutulacak olduğu. Bu tutulursa eğer tekne turumuzu yapacaksınız.
Tekne turumuzu yapacağız.
Eğer tekne turu olmadı, suyumuz olmadığı döneme denk geldi. Kuru vadi tabanında yürüyüşümüzü yapacağız.
Evet.
Baraj tabanında. Oradaki kral mezarlarımızı ziyaret edeceğiz. Oradaki tarihi dokuyu birlikte keşfedeceğiz. Sonrasında seyir tepemize çıkacağız. Seyir tepemizden o eşsiz, o İnceğiz manzarasına.
Yukarıdan İnceğiz manzarasını izleyeceğiz.
Ben Gölbaşılıyım ama her şeyden önce ben Kaleliyim ya.
Evet.
Biz Kaleliyiz arkadaş. Bizim şeyimiz budur.
Doğru doğru.
Şimdi İnceğiz'i şöyle tepeden bir bakacağız. O yeşilliği, o haki yeşil. Mavi değil, haki yeşili orada göreceğiz. Orada gezi teknelerinin gezindiğini böyle kuğu misali o suların üzerinde onları hissedecek arkadaşlarımız. Sonrasında buradan çıkacağız. Gölbaşı'na geleceğiz. Gölbaşı'nda kanyonumuz yok ama Gölbaşı'nda obruğumuz var. Eşsiz. Şimdi öncesinde Gölbaşı'nın içinde bir sizi gezdireceğiz. Gölbaşı'na sizi tarlalara götüreceğiz. Size orada temsili zeytin ağaçları satacağız.
Zeytin ağacımız olacak.
Sizin zeytin ağacınız olacak. Oraya zeytin ağacına bir künye yapacağız. Diyeceğiz ki Devrim ALKAYA.
Evet.
Kıymetli izleyiciler, burada satacak olduğumuz ağaç üç yüz beş yüz bin değil, bir T L, iki T L bu şekilde. Siz buraya hangi dönemde bir gezi planlıyorsanız, gübreleme döneminde geleceksiniz, gübresini vereceksiniz.
Ağacımıza bakacağız.
Ağacınızı bakacaksınız. Budama döneminde gelirseniz budamasına yardımcı olacaksınız. Toplama hasat döneminde gelirseniz topladığınız zeytini akşamüstü götüreceksiniz.
Alıp götüreceksiniz. Bundan daha güzel ne olabilir ki, değil mi?
Aynı bundan daha güzel ne olabilir ki?
Evet.
Biz size burada doğayı, toprağı sevdireceğiz. Burada o kurak iklimde belki o toprakta gezerken, zeytin tarlalarının arasında gezerken kuraktan ayağınız toprağın çatlamış yerlerine girecek. Ama siz bunun tadını da alacaksınız. Belki bir yaz günü ayakkabınızı çıkaracaksınız, yalın ayak yürüyeceksiniz kumda. Sonrasında Obruk dediğimiz bizim bu bölgenin eşsiz doğasına sahip. Tabii her yerin kendine göre güzellikleri olabilir. Şimdi bizim Obruk'umuz doğal bir tarihi yapıya sahip. Yarın da burada tarihi zeytin atma ritüelimiz var mesela. Biz Obruk'a varoluşumuzdan bu yana Önce tahıl tarımı yapılırken üç tane buğday tanesi götürürüz o dönemde. Birisi mutluluk, birisi sağlık, birisi uzun yaşam için bunlar oraya atılır.
Bir de şöyle de olur.
Burada
Biri kurda kuşa, biri doğaya, biri de bana.
tabii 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 ha tabii o da var. Ama e, insanlarımız bu inanışlarla, sizin de bahsettiğiniz inanışlarla oraya tohumları ekerler. Orada o tohumlar yeşerir. Kurt, kuş, herkes onu yer. Şimdi bu dönemde de tabii tahıl, tahıl e, şey, ziraatı olmadığı için çok fazla biz üç tane zeytin götürürüz. Burada deriz ki Allah'ım bize sağlık ver, Allah'ım bize huzur ver, uzun ömür ver. Ha, öbür taraftan da ikinci bir ses içimizden der ki bu kurda, bu kuşa, bu da bana der, Allah'tan bereket diler. Burada akşam üzeri rüzgarı hangi ay gelirseniz gelirsiniz orada o rüzgarı bulursunuz. Günün hangi saati olursa olsun. Ama buradaki rüzgar meltem tadındadır. Sizi saçlarınızı okşar, yanağınızı okşar. Orada eşsiz bir gün batımı manzarası izleyebilirsiniz. Ha, burada tabii değişik efsaneler de var mesela. O dönemde orada denizin var olduğu, oraya bir göktaşının düştüğü milyon yıllar önce o çukurun oluştuğu. Çünkü tabanı kırk bin metrekare değil, yüz yirmi bir metrekare derin bir alandan bahsediyoruz. Onun için inşallah Devrim Bey böyle bir gezi haritası da oluştururuz. Bir turizm, bir, bir tu-, evet, evet, bir turizm rotası oluştururuz ve biz insanları buraya çekeriz.
Muhteşem oldu. Oluşturdunuz zaten. Çok güzel bir destinasyon oluştu aslında.
Bizim amacımız para değil. Ben kendim fakülte mezunu bir adamım. Değişik iş imkanlarım olabilirdi.
Ama köyümüzün de para da kazanması lazım tabii.
Aynen. Bizim, bizim artık köyümüze dönmemiz lazım.
Köyümüzün. Kesinlikle.
Özümüze dönmemiz lazım.
Bir köy kahvaltısı buranın bu güzel zeytinleriyle, zeytinyağıyla, kekiğiyle çok güzel bir nokta oluşabilir.
Evet, evet.
İnceğiz'le bağlantılı olmanız da çok güzel bir düşünce.
Evet.
Ben artık size kolaylık diliyorum ve e, muhteşem şeyler anlattınız.
Çok teşekkür ediyorum Devrim Bey.
Çok güzel fikirler.
Evet.
Kale Belediyesi ile, Denizli Büyükşehir Belediye'mizle, Valilik Kültür Müdürlüğümüzle hep beraber bir araya gelerek çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum.
Evet. Evet, evet. İnşallah. İnşallah hepimiz bir sofranın etrafında toplanacağız.
Festival tarihini bir daha hatırlatalım mı değerli seyircilerimize? Her Kasım'ın
Şimdi ilk hafta sonu.
ilk cumartesi pazarı Gölbaşı köyümüzün festivali var.
Pazar. Evet. Şimdi festivali var.
Tüm Yörük Türkmen derneklerinin, tarımla ilgili dernekleri, turizmle ilgili dernekleri seneye bu köyde bekliyoruz.
Kesinlikle. Bu köyde bekliyoruz. Sekiz köşeli şapkanın şartlarını taşıyan herkesi de buraya davet ediyoruz.
Hepimiz de Evet.
Son olarak Devrim Bey, sekiz köşeli şapkamız bizi temsil ediyor Yörük Türkmen.
Evet.
Ve festivalde de ağamızın giymiş olduğu kıyafetin bir parçası.
Evet.
Selçuklu yıldızı, doğruluk, dürüstlük, şeffaflık, güvenilirlik hepsi bir bütün.
Sekiz köşemiz. Evet.
Hepsi burada. Onun için bu nitelikleri taşıyan herkes soframızda yer alabilir diyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun. Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi eğitimli, kültürlü, coğrafyasına hakim, çok değerli bir muhtarla tanışmış olduk. Sağ olun, var olun değerli muhtarım.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok mutlu oldum. Çok naziksiniz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.